Evet arkadaşlar, merhaba. Hepiniz bir ev turu, ev turu, ev turu isteyip duruyordunuz. İşte buyurun size ev turu. Ama önce asansörümüzü göstereyim istedim. Böyle bir asansör. Bu muhtemelen bin sekiz yüzlerden kalma. Tarihini bilemiyorum. Kapıları böyle açılıyor. Şöyle tuşları var. Bizim çok sevdiğimiz bir tarz bu. Hatta böyle çok eski bina var zaten. Böyle bir binada bir ev tutmak istiyorduk. O yüzden asansörü böyle görünce çok sevindik. Şimdi onu kapatayım. Evet, hadi girelim bakalım eve. Evet, ön kapıdan girdik. Hello.
Ne habersiniz güzeller?
Evet, nereden başlayalım? Şöyle salona doğru gidip oradan şey mi yapalım?
Bak bücüler ne yapıyor bücüler?
In revolta, in revolta.
Ya kapatına bakar mısın? Böyle televizyon seyrediyor.
İspanyolca televizyon seyrediyorlarmış. Alo.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ha, merhaba arkadaşlar.
Ahora con teatro. Evet aşkım, hadi anlat bakalım evi.
Noa? Noa zıplamayı öğrendim. Arkadaşlar burası Barcelona'daki evimizin salonu. Ev bizim değil.
Evet.
Şimdiden söyleyeyim.
<laughs>
Bütün yorumlara şimdiden cevap. Ev bizim değil.
Evet. Camdan şöyle bir manzaramız var arkadaşlar. Bu yan balkon ne yazık ki bizim değil. Çok güzel bir balkon ama hemen önümüzde otobüs durağımız var. Çok işimize yarıyor.
Ben biraz ortalığı toplayayım.
Sen de biraz toplu ortalığı. Ne bu böyle kardeşim?
Arkadaşlar iki tane çocukla evde ancak bu kadar.
<laughs> Nova? Merhaba de. Hola de, hola, hola. Kilitlenmiş durumda.
Arkadaşlar böyle
Evet, burada bir kaktüsümüz var arkadaşlar, bakın. Re, re, gerçek değil tabii.
sahte gerçek değil.
Evet, buradan içeriye doğru gidiyorum. Burası yemek masamız. Burada yemek yiyoruz. Burada Noah'nın bir sürü kalemi. Bu arada arkadaşlar bu evi böyle kiraladık. Yani eşyalı olarak. Bu eşyaların neredeyse tamamı. Mayacığım biraz kısar mısın hayatım ya? Yani biraz saygı lütfen ya. Aa. Ee, neredeyse tamamı bu eşyaların ev sahiplerine ait. Biz bu şekilde kiraladık. Böyle kiralamalar yapılıyor. Noah? Ne yapıyorsun? Ve gördüğünüz gibi biz biliyorsunuz böyle antika şeyleri çok seviyoruz. Yaşanmışlık olan. Her şey böyle eski.
Şey, ooo. Noa? Ne yapıyorsun aşkım, onları al yerden aşkım, atma yerlere. Evet, gördüğünüz gibi Noa burada bayağı bir sanatsal çalışmalar yapmış. Burası mutfağımız. Aslı güzel bir mercimek çorbası yaptı. Yedik. Bakın mesela mutfağımızda böyle enteresan bir aksesuar var. Çok eskilerden kalma bir telefon. Gerçek galiba.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Ya, aa, Noah'yı orada bırakma öyle.
No, yakala.
Hocamdan çok korkuyorum. Evet.
Arkadaşlar bir ara burada bir tane bir, bir em, bisiklet vardı.
Bisiklet vardı.
Evet.
Antika eski bisiklet vardı burada.
Evet.
Noah üzerine düşürür diye arka balkona koyduk bunu.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bizde çok çok eskiden kalma fotoğraflar var.
Hello.
Mesela bin yedi yüz ellilerin um, sineması.
Sir? You want water? Sure, wait.
Sine-, bin yüz ellilerin sineması. Evet.
bin iki yüz yetmiş sekiz.
Bir dakika dur, geleceğim sana ama önce şunu da göstereyim. Mesela bir enteresanlık, ayakkabı, ayakkabılık gibi bir şey yok arkadaşlar. Mecburen böyle kapının yanına koyuyoruz <laughs> ayakkabıları.
Evet, ben de deli oluyorum her seferinde.
Aslında deli oluyor, evet. Aynen. Aşkım imkan Noah gelsin, dikkat et.
bin altı yüz otuz iki.
bin altı yüz otuzdan Elton John posteri.
Aa, bin altı yüz otuz iki dedim.
Sen, seni tekrar ettim zaten. Fakat bakın yani bu dolap, şeyler, mermer, bu çok güzel bir mesela, e, evye.
Bin.
Fakat, e, fonksiyonalitesi biraz sıkıntılı kendisinin. Ne oldu?
Su kaçtı. bin yedi yüz kırk iki, bin iki yüz yetmiş sekiz ve ama
Evet. Evet, burada bir, ay, şu tuvalet kağıdı, o ne? Noah'nın bezi mi? Kızım onu alsana yerden orada.
hayır, aslında oraya koymuş belki gelir.
Ha, onu bilerek koydum oraya. Çünkü arkadaşlar şöyle, Noa şu an e, lazımlık olayına girişti.
Ne için? Ha, doğru.
Evin içinde e,
Belli yerlerde bez bulunduruyoruz. <laughs>
evin içinde şeyiyle, çamaşırıyla geziyor. Tam dışarıya çıkarken de elimin, elimin altında elimin altında olsun diye şey yapıyorum.
Şu ışığı yaksanıza. Niye yanmıyor burası?
Hemen e, ne o pull-ups'ların Türkçesi ne?
Işığı yakar mısınız onu? Ha? Ha.
Pull-ups'ların Türkçesi ne?
Yani don gibi giyilen bezlerden.
İşte onlar da hemen indirip çıkarıyorum. Evdeyken de hemen köşeye atıyorum. Dışarıya çıkarken de alıveriyorum falan filan.
Alright, okay.
Evet.
Anladınız ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunlar Ikea değil mi bunlar?
Tavanımız çok güzel. Bakın. Tavan çok güzel. Böyle çok eski bir tavan var arkadaşlar. Evin çok önemli bir karakteristiğini bunlar veriyor.
Çok güzel.
Bir de bir de evin karakteristiğini işte bunlar veriyor.
Tabii ki de
Bakın <laughs> bir de böyle şeyler var.
Noah'nın her sabah indirdiği, in, indirttiği,
Evet. İndirdi.
benim in, alıyorum bunu.
in, indirtiyor.
Noa bu ne?
Doğa. Hayır,
Ceva, ceva.
Döver. Tamam mı
zürafa.
Cava.
Doe.
Yanlış bildiğim bu bir zürafa.
Cava.
Zürafa değil, zürafa.
Bu ne Noah?
Bu ne Noah?
What's this one anne?
Ha?
Bunu almayalım.
Boğa, boğa, boğa,
Ba bağırma kızım.
Bunu alalım.
boğa. No, boğa, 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 boğa.
Ne bu?
Bizon o, bizon.
Bir kardeşine soruyoruz. Ha, ne onun İngilizcesi Noah?
Boya, boya.
Boya.
Bull annem. It's a bull.
Bu.
Orada da bir geyik var değil mi?
Bull. And this is a reindeer.
Geyik.
Reindeer.
Geyik.
Burada böyle çok güzel bir kitaplık var.
Geyik.
Bu kitapların da hepsi İspanyolca ve ev sahiplerinin çocukların kitaplarıymış.
Alamayız.
Mesela size bir tanesini okuyayım mı? Biz normal Tamam, okumuyorum.
Hayır yani uzatmayalım çok fazla.
Ve burada harika akordu olan bir piyano
Ha, olmaz. Ay
Ha, evet,
var.
arkadaşlar bir piyano çalabilir.
süper bir piyano var arkadaşlar. Maya çal bakalım.
Maya çalsın.
Vay, çok güzel çalıyor değil mi?
Çocukları.
Diye söylesene sen.
Çocukları korkutmak için bunu çalıyoruz. Gece bununla uyuyorlar.
<laughs>
Ya da gerek kalmıyor, Maya böyle çalıyor ve uyuyorlar.
Yeterince korkuyoruz yani. Tamam Maya'cığım yeter, olur mu? Dikkat kapanmasın.
Tamam. E, misafirler, komşular var biliyorsunuz ve hepsi yaşlı.
Tamam yeter. Komşular var. Yeter. Evet, komşular yaşlı.
Yaşlı ve oldukça olgun insanlara saygımız var.
Evet. Banyomuz. Ne durumda banyo, temiz mi? Okey.
Temiz işte olabildiği kadar çünkü Noah sürekli şu arkadaşları atıp atıp duruyor.
Şunları dağıtıp duruyor değil mi Noah? Noah'nın ördeği, Noah'nın oyuncakları. Bu oyuncaklar da ev sahiplerinin çocuklarının şansını bırakmışlar.
Yani herkes onların.
Evet, burası banyomuz.
Her şey onların.
Evet, Noah ve Maya'nın odası.
Burası çocukların odası. Meşhur Ikea e, şeyimiz.
Ikea'dan yaptığımız yatak izlemişsinizdir. Noah'nın yatağı.
Yatak.
Burada çok şeker böyle bir ranza var arkadaşlar. Bu N ve O alacağız buraya. Kızım ne oldu be?
Wait, careful anne. Are you okay?
Nasıl düştün ya?
Böyle bir ses çıkarıyor düşünce, kıyamam. Evet.
Çok şeker bir ranza var. Aslında Maya yukarıda yatacaktı ama şimdilik burada yatmayı tercih ediyor arkadaş.
Evet çünkü gıcırdıyor. Neden bilmiyorum. Ve yani.
Gıcırdıyor mu?
Dur. Baba get up. Maya'cığım tutar mısın?
Ahşap olduğu için olabilir mi?
Olabilir tabii. Gel.
Yemeklerimiz arkadaşlar bu da çok güzel bakın.
Yalnız çok şeker. Yani ben şimdi Noah'nın yatağını buraya düzgün bir şekilde oturtmak adına arkadaşlar ben bu komodini buradan çektim çünkü bu buradaydı. Mesela burada hiçbir şey yoktu çünkü çocukları ikisi de büyük.
Hı hı.
Hayır aslında o oradaydı, o oradaydı.
Evet, çok farklı.
Çok fark ediyor. Sonuç itibariyle bu komodin şuradaydı ve bu yatak yoktu arkadaşlar.
Evet. Az.
Biliyorsunuz evi e, ilk videoları izleyenler bu Ikea'dan alındı.
Evet.
Ondan sonra bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şunu kırk dokuz euroya aldık yani.
Evet, yani hakikaten bedava.
Farz edin ki elli liraya yatak aldınız yani. Türkiye'de hayatta alamazsınız o parayı.
Evet.
Neyi anlatıyordun?
E,
O komodinin oraya sığması mı?
Hey.
bunun buraya cuk diye sığması olay değil mi? Yani hakikaten sıfıra sıfır sığdı.
Evet, yani sıfıra sıfır sığdırdık ve böylece yer açmış olabildik kendimize.
Peki siz bazen çok komik bir şey oluyor.
Çok enteresan.
Ben, ben geçen gün bir şey oldu. Böyle açamıyorum. Ne oluyor ya falan oldum böyle.
Buraya da şey yapmışlar bu
Açılmıyor.
Resimlerimiz de burada.
arada. Yani çocukların e, çalışma yeri yani.
Burası da çocukların aslında, ya bu kompleks aslında yukarıda yatak, aşağıda çalışma masası falan var. Çok güzel bir şey aslında.
Evet, evet.
Ben aslında üstte yatak, altta yatak, bir altında da yatak var diye zannettim.
Çok sevdiğim bir olay falan.
Burada kıyafetler.
Burada işte ikisinin de kıyafeti yaz için yetecek kadar.
Hı hı.
Ondan sonra burada da işte yine giyinme odası var arkadaşlar. Arkası ayakkabılık gibi yapmışlar. Şöyle işte yazlık pabuçlarımız. Ondan sonra böyle. Burayı görebilirsiniz.
Burası çok güzel bir oda.
Ha, şurası. İşte böyle çok yine çok loş. Hep loş ışıklar var evde.
Noah'cığım sarıl baba, sarıl.
Ondan sonra
Çok roman. Romansi.
Böyle romantik bir şey yatağımız ve köpeklerimiz var bakın.
ya arkadaşlar şunu fark ettik.
Kafamızda bu köpek arkadaşlar var.
Ya düşünseniz arkadaşlar, uyuyorsunuz böyle, bakın böyle uyuyorsunuz.
Ay o değil de ben bu sabah ne düşündüm biliyor musun?
Açınca olurum ben.
Ha?
Bunlar ağır mı değil mi? Çünkü sabah e, saatlerine doğru Noa bizim yanımıza geliyor uyumaya.
Aha. Ha, düşer mi? Yok canım.
Eğer bunlar ağırsa, kazayla düşerse kafamıza yemin ederim kalkamayız oradan.
Evet de düşmezler herhalde ya.
Ben ondan korktum biraz. Bu bir kere yamuk.
Sanırım.
Bu niye yamuk? Aa çok hafifler.
Ha.
Hafifler ama yani Noah'nın kafasına
Onu çıkarıp geri takabiliyorsun.
E nasıl durduğuna bakarız onu şimdi dur değil de.
Bak çıkarabiliyorsunuz.
çıkarabiliyorsun da.
İyi bak.
Neyse düşmezler ama.
Düşmez düşmez.
Güzel monte edilmiş. Lütfen ayaklarınızı sürmezseniz ikiniz de yatağımıza
Heh.
<laughs> Neyse burada güzel böyle eski bir şeyimiz var.
sevinirim.
Dolabımız.
Çok enteresan arkadaşlar.
Bakın aynen bizim evdeki sandığa benzer bir sandık bile var yani.
Ya çok benzer şeyler var.
Çok benzer şeyler var.
Hakikaten var.
Yalnız tele...
Bu Maya'nın odasındakinin bir büyüğü. İstanbul'daki var ya.
Evet. O vardı bu arada bizde biliyorsun.
İşte onun bir büyüğü işte.
Eski evden.
Ha, eski evden geldi.
Evde de vardı.
Burada böyle bir balkonumuz var minik. İşte bahsettiğimiz bisiklet. Ne dur bunu alma.
Bu arada arkadaşlar burada böyle arkada bir avlu var.
Küçük bir balkon var.
Bak avlu çok ako ama o avluyu kimse inmiyor.
Aa, nereden aldınız bunu?
Varmış indirdim.
Çekemiyorum avluyu.
Oluyor.
Avlu şöyle çekeyim böyle. Arkada bir avlu.
Noah'cığım o arkada çok güzel bir okul var.
Avlu var ve ilk geldiğimiz gece miydi aşkım? İlk geldiğimiz, ikinci geldiğimiz gece mi ne?
Ha. Evet Maya'cığım bak ama yani arabayla arabayla Noah'nın üzerine çıkıyorsun kızım şu an.
Arkadaşlar hayır hayır çok tehlikeli, rica ediyorum. Heh, çıkın oradan bakayım.
Hayır çıkmadım.
E çıktın, ayağını, ayağına geliyordu.
O kendine doğru. Bak kendine doğru çekiyor böyle.
Noah'cığım inside please, get inside.
Hadi içeri içeri Noah.
Ee, çok güzel birisi caz gitar
See?
Gitar çalıyordu. Çok karanlıktası şu an.
çalıyordu ve ve avlu o kadar avlu o kadar güzel
Zaten burası çok karanlık.
Noah'cığım bırakır mısın lütfen?
ki o kadar güzel e, ses yükseliyor ki ha- havaya, gökyüzüne.
Çok güzel gidiyordu kulağa hakikaten.
Bayağı böyle mest olduk Ako'yla.
Evet.
Takla atacak çabuk.
Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Peki devam edelim.
Evet.
Bu Noah'nın havaalanındaki meşhur şapkası.
Arkadaşlar bakın
Evet, onlara yer bulamıyoruz.
Gel.
arkadaşlar bir şey gösterebilir miyim?
O da çok enteresan böyle.
Bir saniye şu odayı bir görelim.
Ha.
Burası da asıl oyun odası.
Burası da böyle bir oyun odası.
Bir dakika.
Çocukların masası.
No, önce babaya göstereyim.
Ne oluyor ya?
Önce arkadaşlar şimdi babamların evinde bunun aynısından var.
Hı.
I love you cause diye.
Ne?
Böyle işte seni sevdiğimi
Ya bir tane versene kızım, bağırma çocuğu.
Ver bir tane kardeşim.
Ver ona, anlat işte şunu, tamam.
böyle aynısından var işte böyle kalp şeklinde içinde böyle anahtar yazıyorsunuz. Çok tatlı. Ay, ayna varmış burada.
E arkadaşlar enteresan bir şekilde evimizde benzer eşyalar var.
Evet.
Yani bazı çocuklar, bazı arkadaşlar D M'den, Instagram'dan yazmışlar bana bir şey diyorlar. Aslı abla, ev sanki sizin eviniz. Sen döşeseydin anca bu kadar böyle döşerdin falan diye.
Aynı bu kadar, evet ya.
O çok doğru da.
Biz de böyle bir hani ne bileyim kelebek koleksiyonu resmi falan olmazdı herhalde.
Yalnız şöyle bir gerçek var. Ev sahibinin ciddi bir lamba koleksiyonu var.
Aynen. Her yerde lamba var arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç.
Geçen gün babamla konuşuyordum. Ona saydım.
Orada bir tane şu kocaman kırmızı var. Bizim odada bir tane şu var.
Bak bizim odada var. Evet bak bir, iki, üç, dört, beş.
Burada da var.
beş gel.
Altı. Mı?
beş evet.
Arkadaşlar
Tamam neyse saymayalım hepsini şimdi.
beş.
Salonda da bir beş tane var çünkü.
Çok var yani.
Var mı?
Var mı? on, on bir, on iki, on üç, on dört tane falan var yani.
on abajurlu lamba var.
bir şey gösterebilir miyim size? Noa bir gün burada resim yapıyordu. Ben sıkıntından buraya smiley emojisi yapmıştım.
Ay çok güzel.
Çok şeker. Bunlar da Noah'nın falan yaptığı, Noah'nın yuvada yaptığı resimler değil mi bunlar?
Bunlar. Evet.
İstanbul'daki yuvada. Evet.
But
Noah şu istiyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bu bile lamba yani.
Buradan da balkona çıkış var.
Bakar mısınız? Open.
Ne istiyorsun anne?
Open.
What do you want?
Lamba yani.
No, I can't give you that because there's a needle on that and you'll hurt your finger with that anneciğim.
Evet.
Okay, my love?
Evet bu kadar işte arkadaşlar. Şimdi tekrar salona doğru gidelim.
Come on kids. Hadi çocuklar.
Geldim. Tamam. Koş, koş kapıyı.
Evet. Ama arkadan şöyle geliş çok keyifli değil mi arkadaşlar? Bu açık mutfak bizim çok sevdiğimiz bir şeydir zaten.
Evet.
O olmasına çok sevindik. Böyle birazcık toparlayalım. <laughs> Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar Noa girer girmez eve havadaki şu neyi keşfetti tahmin edin.
Ne söyle? Goofy.
Doggy.
Doggy, doggy.
Goofy doggy.
Yalnız bir gün kafamıza düşecek o Goofy mi Muffy mi neyse.
Nerede?
O bendim.
Ay Maya.
Ay Maya.
Of.
Dalga geçiyorum ya şöyle.
Yani bunu, bunu bir de müthiş bir gururla söylüyor. Galiba bendim falan diye. <laughs> Neyse arkadaşlar çok doğal bir şey.
Evet.
Arkadaşlar pırttan bahsetmiş.
Kendi evinizde yapamıyorsanız hiçbir yerde yapamazsınız. Zaten yapacak bir şey yok.
Bakın bir dinler misiniz beni? Bugün böyle yapıp bir şeyler yapıyordum. Çok komik şöyle bir ses çıktı.
Ne yaparken çıktı o ses?
E, eli, eliyle osurabiliyorum dedi. Noah'ya da öğretti. Bakar mısın? O da yapıyor.
Nasıl yapıyorsun o?
Bayılıyor bakar.
<laughs> İyi hadi böyle bitirelim o zaman bu videoyu. Hadi.
Ay yanlış yap yanlış yapıyorsunuz bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Bu ikisini böyle koyacaksınız. Bakın arkadaşlar eliniz böyle. Kapatıp bunları böyle koyacaksınız. Arasında böyle boşluk bırakacaksınız bir sonra, sonra
Şu an herkes bunu deniyor. Allah'ım!
dinleyin, çok uzun yapayım.
Neydi günahım? Tamam hadi yeter. Öpüyoruz sizi arkadaşlar.
Bye bye.
İşte Barcelona'daki evimiz bu şekilde.
Sevgiyle kalın. Seviyoruz sizi.
Seviyoruz sizi. Hadi bay bay.
İlk defa bu videoyu izliyorsanız ve sevdiyseniz bizi tersten abone olabilirsiniz.
Ha.